Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Sevgili Tamer'le beraberiz. Haftalık programımızı yapacağız. Ee, girmeden evvel programa bir hatırlatma yapmak isteyeyim. Bu sevgili Tamer'le yaptığımız programlarda e, soru cevap alıyoruz ama e, hisse senetleri üzerinde almıyoruz. Çünkü e, konumuz değil. E, onun için arkadaşlar o soruları sorarken dikkatli olurlarsa e, memnun olurum. E, hoş geldin sevgili Tamer.
Hoş bulduk abi.
Ee, evet, faiz indirim kararı geldi. Ee, sen hariç bütün piyasa e, şaşkınlıkla izledi. Sen sabahtan iki yüz baz puan indirirler diyordun. Ee, şimdi tabii benim uzun süredir bu yüzde on ikilik in, e, rakama gelme ihtimallerine dair e, bir şeyim vardı, beklentim vardı. Fakat doğrusunu söyleyeyim, altı aydır beklemiyordum. Yani bu sefer de pas geçerler diyordum ama e, psikolojik olarak e, on ikiye indirip e, sıfır doksan dokuzluk faizlerle gene e, otomobillerin ve e, konutun önünü açacaklarını ben çok uzun zaman evvel bekliyordum. Şimdi fırsatını buldular, yapacaklar gibi görünüyor. Ne düşünüyorsun?
Şimdi birincisi, ben niye bekliyordum dün faiz indirimini? Çünkü Çin indirmişti. Çin indirince bizimkiler indirmeden duramayacaklardı. Ve bir ön, daha önceki indirimlerde de ilk indirim yapıldığında Naci Ağbal'dan sonra yine böyle sürpriz olmuştu insanlar için. Ama ben o zaman da mesela o gün de indirimi bekliyordum. Çünkü bunu hep programlarda konuşuyoruz zaten seninle de. Türkiye'yi yöneten kişilerin Türkiye ile e, Türkiye'nin ekonomisiyle ilgileri farklı şekilde. Yani artık bizim düşündüğümüz gibi düşünmüyorlar. Yani e, menfaatleri ülke menfaatleriyle herhalde e, artık paralel gitmiyor ve başka bir planı oynuyorlar ve o planın içinde de bizim bildiğimiz konvansiyonel, geleneksel ekonomik yöntemlerle hiçbir ilişkileri yok. Mesela gelecek ayda bir iki yüz baz puan daha indirebilirler faizi. E, ve buna bahane olarak da şunu bile söyleyebilirler. Al işte dolarda azıcık bir oynama oldu. on yedi doksandan on sekiz lira on kuruşa geldi. yirmi kuruşluk bir oynama var.
diye açıklayabilirler bunu da ve e, bir taraftan da e, hani dünya üzerinde faiz niye arttırılıyor, niye indiriliyor? Faizin artmasının sebebi, hani ben sonuçta ekonomist değilim ama gördüğüm kadarıyla enflasyon yükseldiği zaman enflasyonu düşürebilmek adına, ekonomiyi soğutmak adına enflasyon, e, faiz yükseltiliyor dünya merkez bankalarında. E, şöyle bakınca bu da bizim Türkiye İstatistik Kurumu'nun fiyat endeksi karşımızdaki yıllık. Yani rakamlara bence takılmaya gerek yok. Sonuçta görülüyor ki böyle korkunç bir e, tepeye doğru gidiyor ve o tepede bir noktada durmuş gibi gözüküyor ama aslında durmadığını hepimiz biliyoruz. Yani bu TÜİK'in rakamlarının doğru olmadığını da hepimiz biliyoruz ama e, gözüken böyle. E, diğer taraftan tarımdaki tarım üreticisinin yıllık değişim oranına baktığımızda enflasyonda çok korkunç bir rakam var aslında. yüzde yüz elli yedi ve yani bunun e, tüketici enflasyonuna yansımaması düşünülemez. Bu durumda da yani e, tarımın sübvanse edilmesi gerekirken faiz düşürmek yerine e, faizi düşürüp kur korumalı mevduat üzerinden e, parası olan insanları korumayı tercih ediyor devlet. Yani şu andaki iktidar. Aynı şekilde yani bu şeyi de hep konuşuyoruz. İşte bu da üfedeki değişim oranları. Üfe'ye baktığımız zaman açıkçası yani üfe ile tüfe arasındaki farka yani Türkiye'deki üreticiler ne kadar muhteşem, ne kadar iyi insanlar ki onlara yüzde yüz kırk dört enflasyon olmasına rağmen bunu halkımıza yansıtmıyorlar. Gerçekten yani ben gurur duyuyorum bu üreticilerle.
Hepimizi çok seviyorlar.
Ha, diğer taraftan şeyi söylemek istiyorum.
Evet.
Bence bu çok önemli. Şimdi kur korumalı mevduatta kazanan iki kesim var gözüküyor. Bunlardan bir tanesi mevduatını yatıran insanlar. İkincisi de e, devletten garanti parayı alıp mevduat sahiplerine veren ve arada e, mevduattan para kazanan bankalar gibi gözüküyor ama bence burada çok ciddi bir sorun var. Çünkü bankacılık sistemimiz bu e, alışılmadık e, ve iyi olmayan hormonlu yapıyla zehirleniyor bence. Yani bu kur korumalı mevduattan vazgeçmenin şu anda mümkünatı yok. Bundan vazgeçilmediği sürece bu gerçekten bir e, kanser hücresi gibi alışan bırakamayacak ve sayısı a, daha da artacak belki. Böyle olunca bankalarımız korkunç karlar açıklamalarına rağmen borsada kağıtları aynı hızla yükselmiyor. Çünkü bankacılık sektörümüz kirleniyor. Bu bana iki bin bir öncesini hatırlatıyor biraz. Yani iki bin bir krizinden önce de bankalar kazanıyordu.
Şimdi tabii
Sonra çok büyük bir yıkım yaşadık ve o regülasyonlar için çok bedel ödedik.
şimdi burada tabii bankacılık e, yapmaya gerek kalmadı. Yani e, bankacılık özellikleri olan bir meslek ve mutlaka başarıya dayalı bir meslek. Halbuki burada başarıya dayalı bir şey yapmaya gerek yok. E, al on dörtle sat yirmi dörtle idi. Şimdi al on üçle sat yirmi üçle olacak. Yani benim anladığım, gördüğüm kadarıyla. Ee, yani bir de bu e, ahlaksızlığı teşvik ediyor. Ee, şeye katılmıyorum. Yani buradan mevduat sahibinin para kazandığı görüşüne katılmıyorum. Burada mevduat sahibi ancak, ancak enflasyona karşı kendini kısmen koruyabiliyor.
Yani en azından rahat.
E, çünkü dolar da enflasyon kadar hızlı yükselmiyor. Yani dolar enflasyon kadar yükselmediği için de e, enflasyon kadar getiri elde edemiyorlar. Yani en azından şimdilik böyle. Yani e, bir süre sonra ne olur bilinmez. Fakat e, bir tek şey belli burada. Bütün bunun yükü e, yani hazine kaybediyor burada. Hazine kaybet, kaybediyor. Bankalar ve şirketler, krediye ulaşabilen şirketler para kazanıyor. Hazine de bu yükü e, bizim sırtımızdan e, bankalara ve şirketlere aktarıyor. E, şimdi tabii o anlamda e, hala her şey e, müteahhitler için kisvesiyle devam ediyor işler gibi görünüyor. E, Sema'nın bir sorusu var zaten burada. E, konut kredileri sıfır nokta doksan dokuza düşürülecek deniyor. Ben de aynı görüşteyim. Konut fiyatları kopar artık ama bu fiyatlardan kredi ödemek mümkün olmuyor. Acaba yirmi, yılı yirmi otuz yıla çıkarırlar mı? Yani çıkartsalar ne olacak Sema Hanım? yirmi otuz yıl daha kendinizi kitlemiş olacaksınız. Yani eğer düzgün bir iktidar gelirse belki beş yıl içinde e, faizler, e, enflasyon yüzde beşe düşer, belki yüzde yediye düşerse bu aldığınız krediler yirmi beş yıl fazla faiz ödemiş olacaksınız. Yani bir de böyle bir tehlike var önümüzdeki dönem için. Ama dediğiniz doğru, konut fiyatları kopacak. Konut fiyatları kopmasa bile e, e, balon devam edecek. Yani e, o balon devam ediyor. Şimdi normal insanların artık e, ev almaları bir hayal gibi görünüyor. Çünkü iki milyon liralık ev aldığınız zaman aylık ne kadar para ödeyebileceksiniz ki? Yani bütçeniz neye el verecek? Evet. Ee, enflasyon konusunu burada bitirelim.
Evet.
Bugün bir haber vardı. Ağaoğlu'nu kurtaramadılar diye. Şimdi tabii faizden ve müteahhitlerden girmişken onu sana sorayım. Ee, şimdi en son Ağaoğlu'na e, bir nokta altı milyar liralık bir destek de verildi. Ee, bu olmayacak, hiçbir zaman gerçekleşmeyecek finans merkezi inşaatları için. Ee, ama o bile kurtaramamış gibi e, görünüyor. E, şimdi yirmi yıldır bu iktidar müteahhitlerin cebine para koyuyor. Yani şöyle yapıyor, böyle yapıyor, oradan alıyor, buradan alıyor ve müteahhitlerin cebine para koyuyor. Ve buna rağmen bir müteahhit nasıl batar sence?
Yani şartlar o kadar zor ki bir taraftan. Eğer e, büyürken hep böyle gidecek diye yaptıysa ki yani muhtelif dönemlerde birçok inşaat şirketiyle e, halkla ilişkilerde çalışırken e, görüşme, işte onların konkurlarına girme fırsatım oldu. Hepsi böyle hep büyüme üzerine planları. Asla hani bir durgunluk bir şey düşünmediler ve Türkiye'de hani e, Toplu Konut İdaresi denen kuruluş öyle kötü çalıştı ki sadece lüks binalar ürettiler. Yani mesela benim çocukluğumda işte Ataköy'de Emlak konutları vardı. Evet, Emlak Bankası konutları diğer evlerden daha, yani sıradan müteahhitlerin yaptığı evlerden daha düzgün, daha planlı, daha şey ama normal evlerdi. Bugün yani bakınca kentsel dönüşüm kisvesi adı altında her tarafta ultra lüks denilen ama aslında ultra lüks de olmayan çok acayip binalar yapıldı ve fiyatlar Türk lirası bazında korkunç derecede arttı. Aslında fiyatları dolara çevirince Türk lirasındaki erozyon sebebiyle birçok yerdeki evin fiyatı da dünyayla kıyasladığımızda İstanbul gibi yirmi milyonluk bir metropolde mesela normal kalıyor aslında. Evet, bizim için ulaşılmaz ama işte e, Arabistan'da yaşayan bir adam için iki yüz bin dolara İstanbul'dan ev almak çok basit, çok kolay bir şey maalesef.
Evet.
E, ve parayı da iyi yönetemediler bu insanlar çünkü hep bunlara imkan sağlandı.
Evet, yani iki yüz bin dolar tabii milyon.
Hep baktı aynı az önce söylediğim bankacılıktaki işte hormonlu, e, zehirli bir yöntem gibi bu faiz indirimi. Aynı şey aslında inşaata da uygulandı. Yani e, hazine arazileri verildi bu insanlara. Belediye arazileri verildi. Kat karşılığı diye çok acayip yerler verildi. İşte Türk Telekom'un e, özelleştirilmesinden sonra oradaki araziler peşkeş çekildi. Yani o kadar çok ve bu deniz bitti. Bu deniz bitince de ne yaparsak yapalım.
Evet.
Çünkü şimdi yeni bir projeye kalkışamaz mesela Ağaoğlu. Yani bin konutluk bir projeye muhtemelen kalkışamaz. Çünkü e, inşaatta da fiyatlar uçtu gitti. Arazi fiyatları da yükseldi. Yani şurada üç dört sene önce yirmi otuz bin liraya alınabilen iki dönüm zeytinlik bakıyorum bugün en ucuz yerde sekiz yüz dokuz yüz bin lira. Yani ki biraz sonra zeytin meselesine de geleceğiz de zeytinliği o yüzden özellikle söyledim.
Evet.
Çünkü mesela Urfa'da işte fıstık bahçelerini yıkıp e, ağaçları atıp onların yerine bina diktiler. Şimdi o binaları yemek için bakıyorlar işte. Diyarbakır'da bakınca e, eski karpuz tarlalarının olduğu bütün bölge şimdi on üç kat katlı dev binalar dolu ve karpuz İran'dan geliyor Diyarbakır'a da. Yani öyle bir hesapsızlık içinde gittik ki yirmi yıldır her yerden her şeyden fazlasıyla harcadık, yerine hiçbir şey koymadık. E, inşaat sektöründe de olacağı buydu.
Evet.
Tabii bir de bu fiyatlar yükseldikçe e, Mahir Bey'in sorusu gelmiş. Konut fiyatları korkutucu boyutlara ulaştı diye. Konut fiyatları çoktan korkutucu boyutlarda ama e, giderek daha korkutucu boyutlara gel, geliyor. Yani gelecek. Çünkü e, fiyatlar bir daha artacak. Bu yapılan e, niye yapıldığı belli olmayan dopingle, daha doğrusu bizim anlamadığımız ama onların çok iyi bildiği e, gerekçelerle e, kiralar daha korkunç boyutlara gelecek. Yani e, Antep'in en ücra köşesinde bile e, beş bin liranın altında ev kalmadı. Tabii asgari ücret beş bin lira olduğu için e, durum hakikaten vahim. Yani daha da beter e, bir yere doğru gidecek. Önümüzdeki hafta banka bireysel kredi faiz oranları düşer mi demiş. Ee, ne dersin?
Yani bence belki ufak bir oynama olur ama çok da şey olacağını sanmıyorum. Çünkü yani zaten bankalar öyle olunca da kredi vermiyorlar. Hani bin bir dereden su getiriyorlar.
Evet.
Kamu bankaları dahil. Pardon, şu arkadaşı alayım ben.
Misafirin var galiba.
Evet.
<laughs>
Yani
Bizim kedi, bizim kedimiz yok demeyiz yani.
bu, bu arkadaş arada böyle televizyon önüne çıkmayı seviyor. Ee, bence inse de bir şey olmaz.
Evet.
Ayrıca da insanların kredi kalacak hali limiti kaldı mı ben ondan da çok emin değilim. Yani evet, bir kısmın zaten parası olanın kredi, kredi zaten hali var. A K M'de parası var, mevduat var. Bunu gösterip onun üzerine bile kredi, ucuz kredi alabiliyorlar ama yani sıradan insanların orta direğin e, kredi alabilse bile ödemesi çok zor gibi geliyor bana.
Peki gelelim senin şu zeytinlik hikayelerine. Ee, ne hazırladın o konuda?
Yani şöyle, zaten yürüyen bir kampanya var. Bu kampanya Zeytin İçin Adalet kampanyasını sadece çevreciler değil, zeytin üreticileri, zeytin tüketicileri, işte Marmara halkı, birçok kuruluş toplu halde yürütüyor ve aslında bundan bir sonuç alınmıştı. Yönetmelik iptal edilmişti. Çünkü bu yönetmelikte de şu sağlanıyor. Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu zamandan bu yana zeytinlikler çok akılcı ve çok mantıklı bir şekilde e, koruma altına alınmış. Çünkü zeytin gerçekten çok özel bir ağaç, meyvesi çok özel, kullanım alanı çok fazla. E, yani dokunduğu herkesi zenginleştiriyor, kültürü zenginleştiriyor, işte e, her gıda olarak kullanılıyor, ne bileyim mobilyada kullanılıyor ve yani e, çevreyi, e, o, hava, havayı temizliyor. Saymakla bitmiyor zeytinin e, faydaları ama zeytinlikleri madenlere açmaya çalışıyorlar. Bir sefer yönetmelik iptal edildi. Şimdi e, bunun için madenciler tekrar bir toplanmışlar. Madenciler ve inşaatçılar Türkiye'de iktidarın en sevdiği e, lobiler zaten. E, buna karşılık zeytine karşı, e, zeytini korumak adına tüm Türkiye'de çok güçlü bir mücadele var şimdi. Ben yine zeytin tarafının, zeytini destekleyenlerin kazanacağını düşünüyorum ama burası Türkiye, ne olacağı belli olmaz. Eğer burada bir büyük kayıp yaşanırsa bir buçuk iki senede bütün e, kayıplar Cumhuriyet döneminde zeytinliklerden elde edilen kazanç kaybolur gider ve bu çevresel felaketlere yol açar bence.
Evet, yani iki bin yıldır e, yani İsa'dan beri herkes zeytini konuşuyor.
Girit Adası'nda abi üç bin yaşında bir zeytin ağacı var.
E,
Türkiye'de de sekiz yüz yaşında, bin yaşında zeytin ağacı ve bunlar hala meyve veriyorlar. Yani beş yaşında meyve vermeye başlıyor.
tabii, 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 tabii.
Sonra bir daha bir şey yapmıyorsun. Yani yapıyorsun tabii ki de.
Hiçbir şey yapmıyor. Evet. Ve bunları kesiyorlar. Evet, sonunda o madenleri yiyecekler veya yedirecekler bize. Ee, peki sevgili arkadaşlar, BIST'le ilgili sorularınıza cevap vermeyeceğim. Dünkü videomu izleyin. Dün e, evet kısa sürdü ama yirmi beş dakikalık bir video oldu. Orada bütün şeyler vardı zaten. Ee, enflasyon kaynaklı toplumsal ve sosyal bir patlama yaşanır mı? Bu güzel bir soru. Sana sorayım ee, sevgili Tamer. Ne diyorsun?
Yani yaşansa yaşanırdı herhalde ya. Bir, bir garip bir haldeyiz yani. Çok acayip bir yerdeyiz. Yani böyle şey, e, hani bugün hep zehir örneğinden gidiyorum ama hani yılan tarafından ısırılmış ve uyuşmuş bir haldeyiz. Kimse bir tepki vermiyor. Yani mesela geçtiğimiz hafta konuşmuştuk. Bu hafta pek konuşmaya gerek olmadı. Tarım Kredi Kooperatifinde e, indirim olacaktı. İndirim olduğu söylendi. Ben baktım pek bir indirim de olmamıştı. Yani gittim bir Tarım Kredi Kooperatifi dükkanını gezdim e, meraktan. Geçen haftaki fiyatlarla çok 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 büyük bir fark yok. Ama kimse tepki gösteremiyor. Gerçi e, o yaşadığımız korkunç on beş Temmuz darbe girişiminin arkasından Türkiye'de e, sivil haklar o kadar törpülendi ki, yani belki de şimdi o zamanlara yaşım çok çok yetmiyor. Ben o zaman yedi yaşında bir çocuktum ama seksen darbesinde bile bu kadar sivil haklar baskı altına alınmamıştı diye düşünüyorum ben. Yani sokağa çıkıp bir tepki vermeye kalktığınızda, sivil bir tepki vermeye kalktığınızda hemen susturuluyorsunuz. Dolayısıyla insanların mecali yok. Üstüne üstlük yani bu şey sadece şeyle kalmıyor. Sokakta size baskı yapılmasıyla kalmıyor. Çevremdeki örneklerden biliyorum. İşte e, mesela bir şey hakkında gazeteci arkadaşım bir yazı yazıyor. Ona bir ceza veriyorlar.
Ona ceza verirken mesela eşinin çalıştığı iş yerinden eşini çıkartıyorlar işte. Dolayısıyla bu sosyal patlama evet eninde sonunda bir şey olması lazım ama sanki olabildiğince öteleniyor gibi.
Evet. Peki, e, ben sana bir soru daha sorayım. Şu İGA. İGA'nın biliyorsun e, havaalanı e, kiraları yirmi beş yıl ertelenmiş. E, bir milyar iki yüz milyon euro galiba. Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış görmediysem.
Evet, doğru doğru. Ödeyecekleri para o bu arada.
E, ödeyecekleri para, yani gerçekleşmiş para. Şimdi tabii e, bir hesaplar çıkarttı Sayın Bakan. E, galiba sen de onları paylaşıyorsun şu anda. seksen beş milyar dolar para kazanmışız.
Evet.
Yani seksen beş milyar dolar biz kazandıysak e, yapanların ve işletenlerin yüz yetmiş milyar dolar kazanmış olmaları lazım. yüz yetmiş milyar dolar kazandılarsa bize bir milyar iki yüz milyon euroyu niye ödemediler?
E artık o kadar şey olsun. Ha, bir milyar iki yüz bu kadar paranın içine. Başımızın gözümüzün sadakası olsun diye düşünmüşlerdir.
Lafı mı olur diyor. Lafı mı olur diyorsun arkadaşlar arasında bir milyar iki yüz milyon.
Ki yani hepimiz biliyoruz ki bu rakamlar asla ve asla doğru değil. Böyle bir şey olmadı. Üstüne üstlük kuzey ormanlarını mahvettik biz bu havalimanı için. Atatürk Havalimanı'nı çalışamaz hale getirdik. Yani bunun herhalde dünyada başka bir örneği yok. Bir ülke kendi ülkesindeki en iyi havalimanlarından birini başka bir tanesi için tamamen yıksın, yok etsin. Herhalde olsa olsa çok zengin kaynaklar olan Amerika'da olabilirdi bu. Ya da işte e, çok değişik üretim modelleri olan Çin'de olabilirdi. Ama bizim yani böyle bir şey yapmaya lüksümüz yokken yaptık. Şimdi de İstanbul Havalimanı'ndan herkes şikayetçi. İstanbul Havalimanı'nda çünkü her şey çok pahalı, hepimiz biliyoruz. Yani e, havalimanına gidip gelmek de bir sorun. Mesela ben mümkün olduğunca Sabiha Gökçen'i tercih ediyorum. Yani çok daha kolay.
Ben hiç uçmadım daha. Daha İstanbul Havalimanı'nı görmedim.
Yani ben İstanbul Havalimanı'ndan bir kez uçtum. O da yurt dışı uçuştu. Hani çok şey meşakkatli oluyor her türlü. Gitmesi, gelmesi, havaalanının içi, yani bir, yer, bir yerden bir yere gitmek, havaalanının içindeki korkunç pahalılık ki bu artık hani e, çok net biliniyor. Ama bu İGA'dan niye kira alınmıyor? Çünkü madem bu havalimanı, işte şurada var, tekrar göstereyim onu. E, bence asıl komik durum orada o. E, yani En yoğun havalimanı olmuş. E bu durumda İGA'nın para kazanmış olması lazım.
Hayır, şunu anlamıyorum. bir milyar iki yüz milyon kira borcun var. Yani dersin ki al beş yüz milyonu, yedi yüz milyonu ertele çünkü Covid vardı. Veya al altı yüz milyonu, altı yüz milyonu ertele çünkü Covid vardı. Ya da bilemedin dört yüz milyonu al, sekiz yüz milyonu ertele. Niye hepsini ertelediler? Yani hiç mi geliri yoktu bunların?
Yani işte bir, bir enteresan, müteahhitsen, madenciysen, işte havalimanı işletiyorsan, yani daha doğrusu cebinde çok paran varsa hep seni kolluyorlar. Bu tarımda da böyle.
Evet.
Çok büyük tarım şirketiysen hiçbir şey olmuyor sana.
Zengini, zengini seviyorlar yani.
Evet.
Evet. Peki. Ee, Aydar Hanım demiş ki sana özel mesaj göndermiş. Rica ederim.
Evet, gördüm.
Bey, tarım satış kooperatiflerinde mallarda, raf, raflarda mal bitmiş. Büyüklerimiz daha bir
Evet, bu arada şunu söyleyeyim. Tarım kredi kooperatiflerinde zaten mallar bitiyordu bu arada. Tarım kredi kooperatifleri çünkü gerçekten piyasaya göre ucuz. Hep ucuzdu. Yani zaten kuruluş amacı o. Direkt üreticiden tüketiciye ulaştırmak ama mesela bu raflardakiler biterken acaba tarım kredi kooperatifleri ne, ne kadar kar ediyor? Orada oraya mal veren çiftçilerin durumu ne kadar iyi? Az önce konuştuk işte, yani tüketici, tarım enflasyonuyla, tarım üreticisinin enflasyonuyla tüketicinin enflasyonu arasında TÜİK'e göre yüzde yüzlük bir fark var. Bunu kim nereden karşılıyor? Yani bildiğim kadarıyla tarımda öyle korkunç sübvansiyonlar da uygulanmıyor Türk üreticisine.
Yok canım, tarıma verilen e, para şeye e, K K M'ye verilen paranın e, üçte biri galiba. Yani şu ana kadar K K M'ye verilen kasadan çıkan paranın üçte biri. Yani yirmi milyar, yirmi üç milyar falan bir para galiba. Tarıma verilen.
Yani sonuçta gereken destek verilmiyor ki. Yani Türkiye'nin cari açığına baktığımızda, ekonomik tabloya baktığımızda ve dünyadaki gidişata baktığımızda, dünyadaki korkunç ve iklim krizine baktığımızda Türkiye'de çok ünlü topraklarımız var. Tarım bizim için aslında çok net bir kurtuluş yolu. Önce kendimizi beslesek, hani eskiden şeydi ya, kendi kendine yeten yedi ülkeden biriydik.
Kendimize yeten iki ülkeden biriydik. Evet.
Tekrar oraya gelsek zaten belki cari açık kapanacak.
Ee, belki, belki değil mutlaka. Yani şimdi Hollanda'nın elli milyar dolar ihracat yaptığı bir ülke, bir dünyada e, Konya'dan daha küçük bir yüz ölçümü var oranın. Yani Türkiye nasıl elli milyar dolarlık tarım ürünü ihraç edemez ki? Yani burada bir yanlışlık var. Burada A'dan Z'ye bir yanlışlık var.
Yani mesela Ukrayna toprakları Türkiye'den büyük mü ki dünyanın tahıl üreticisi Ukrayna, Türkiye değil? Çok enteresan değil mi? Hani Rusya'yı anlıyorum.
Ukrayna büyük olabilir.
Rusya çok geniş ama Ukrayna yani <laughs>
Rusya çok büyük. Evet. Şimdi e, işte el ele verdiler ve bitirdiler tarımı Türkiye'de. Çünkü belli koşullar konulmuştu önlerine. Onları uygulamak zorunda kaldılar. Şimdi iktidar işte ülke ülke geziyor tarım yapacağım diye ama burada niye tarım yapmadığını veya tarımı teşvik etmediğini anlatan hiç kimse yok karşımızda.
ama ediyorlar canım, hep öyle diyorlar.
Evet. Peki Mersin'de tarım kredi kooperatiflerinde fiyat bilgisi olan biri olarak zam gelen ürünler bile var. İndirim fiyatları otuz otuz beş kuruş civarı. E, çokmuş. Çokmuş. Peki e, var mı konuşacağımız başka bir şey sevgili Tamer?
Yani herhalde bu haftalık bu kadar iç karartma yeter.
Evet, e, hakikaten içim karardı. Peki, çok teşekkür ediyorum. İyi hafta sonları diliyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere abi. İzleyicilerimize de izledikleri için, vakit ayırdıkları için çok teşekkür ederiz. Haftaya, haftaya bakışta görüşmek üzere.